Emekliler demiştim. Onlara ilk destek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan geldi. Ankara'da bugüne kadar sosyal yardım için başvuru yapan ve şartları sağlayan altı bin yüz emekliye biner lira yardım yapıldı.
Kimliğinizi alabilir miyim? Hangi belgeleri getirdiniz?
Kredi çekmiştim, onu getirdim. yüz bin liraya geçin. Bin lira da gelse senin yara mer merhem yani. Bizim için büyük para. Faturalara yetişemiyorum. Bir şey canın istiyor, onu alamıyorsun. Yani şey demiyorsun işte. En az üç dört sene borç ödedim.
Emekli olabilmek için. Onun karşılığını beklerdiniz herhalde, değil mi?
Herhalde yani.
yedi bin beş yüz lira emekli maaşıyla üç kişi geçindiren emekli esnaf Mesut Güvenir, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden sosyal yardım desteği alabilmek için başvurdu. Gözleri dolarak ağrına gidense çalışırken primini ödemesine rağmen emekliliğinde geçinebilmek, oğlunu evlendirmek için on binlerce liralık borç altına girmesi ve sonunda sosyal destek isterken de tek bir şey sordu iktidara.
Yedi buçuk lira para dediğin ne? Ben o bir fiil otuz, otuz bir, otuz iki sene Bağkur yatırdım. Ben bunu mu hak ettim?
altı buçuk milyonu yedi bin beş yüz lirayla yaşamaya çalışan yaklaşık on beş milyon emekli iktidardan bir düzenleme beklerken emekliye ilk destek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan geldi. Ankara'da yaşayan ve en düşük emekli maaşıyla geçinen emekliler için sosyal yardım kampanyası başlatmıştı Yavaş. Şartları sağlayan altı bin yüz emekliye biner lira yardım yapıldı. Başvurular devam ediyor. Sadece belediye değil, Türkiye Emekliler Derneği de Ankara'daki yedi şubesinden başvuru alıyor.
Sadece karı koca yaşayan emekli ailesi kişi başına düşen üç bin yedi yüz elli lira bir geliri var. üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanuna göre hanede kişi başına düşen gelir asgari ücretin üçte birinden az ise sosyal yardıma muhtaçsınız.
Seçimden önce yumruğunu vurarak şunları vereceğim diyen muhterem büyüğümüz bunun hakkı bu mu olacak? Aç kal geber mi diyecek?
Almanya'dan, Fransa'dan gelen emekliler burada tatilini yapıyor. Ben Kırşehirliyim. Şuradan memleketime gidemiyorum. Memura yirmi iki lira zam yaptılar. Memura yaptıysa emekliye de bir on beş bin lira yapsaydı da emeklinin yüzünü güldürseydi.
Domates bugün otuz liradan aşağı düşmedi yani. Niye ben markete gittiğim zaman sen emeklisin, yedi buçuk maaş alıyorsun, sana beş lira mı diyor adam bana. Biraz ellerini vicdanlarına koysunlar, bu emekliliği feraha çıkarsınlar ya, bir oh diyelim ya.
Ankara Büyükşehir Belediyesi biner lira yardımı ihtiyacı olan emeklilere belirli aralıklarla yatıracak. İktidardansa sürekli farklı açıklamalar geliyor. Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı'ndan ipucu aldım. Ekim ayında meclis açılınca emekliye zam var demişti ama henüz ne tarih var ne de zamma ilişkin bir detay.
Dinimizde böyle bir şey yok. Komşun aç yatarken sen tok yatarsan benden değilsin diyor. Ülkeye hizmet eden, kalkınmasına emek vermiş insanları unutmak nankörlük olur bana göre.
Emekli öğretmen Mehmet Fevzi Kaplan gibi milyonlarca emekli kış gelmeden, fatura yükü ağırlaşmadan yıl sonundan önce maaşlarına zam bekliyor.
Mansur Yavaş'a tebrikler ama işte emeklilerin bu yardımlara muhtaç bırakılmaları üzüyor insanı. Aslında üzmüyor, sinirlendiriyor. Neden? Anlatmaya çalışıyorum. Çünkü devletin imkanı var. S G K uzmanı Özgür Erdursun dedi ki emeklilere TÜİK enflasyon oranında zam yapılıyor. Özel sektöre yük biniyor burada. Yaklaşık yirmi milyon özel sektör çalışanına asgari ücrete zam yaptığında devlet yüzde elliler civarında zam yapıldı. Ve böylece devletin vergi gelirleri arttı. Kaldı ki yeniden değerleme oranlarına yapılan yüzde yüzlük zamla devlet gelirini en çok arttıran. Şimdi Ekim ayında yine yüzde yüz artıracak. Yani devlet her zaman en çok kazanan ve sistem de zaten kendi kendini kompanse ediyor. Yani tekrar edeyim, Özgür Erdursun'un verdiği gerçek verilere, yani S G K verilerine baktığımızda emeklilerin bütçeye yükü fazla falan değil söylendiği gibi.